Bu video sevgilinizle Kız Kulesi'ne çıkmanız için bir işaret. Üsküdar'dan Boğaz manzarası eşliğinde sohbet ederek yürümeye başlıyoruz. Uzaktan bile büyüleyici olan bu kuleyi izlerken efsanelerini düşünüyoruz.
Zamanında bir gözlem noktası, deniz feneri, karantina hastanesi, gümrük ve radyo istasyonu olarak kullanılmış.
Ama şimdi aşkın ve sevginin sembolü, İstanbul'un en zarif simgelerinden biri.
Yolda ilerlerken küçük bir ada göreceksiniz. Bu yoldan devam ediyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığı tabelasına kadar yürüyün. Orada kalabalık bir sıra göreceksiniz. Onlar da adaya geçiyor ama biz farklı bir yol tercih ediyoruz. Biraz daha ilerideki Salacak iskelesinden müze kart ve Kız Kulesi bileti alıyoruz. Vapur her saat başı kalkıyormuş zaten. Minik yolculuğumuz başlıyor. Yaklaştıkça heyecanımız artıyor. Uzaktan Kız Kulesi'ni izlemek büyüleyiciydi ama uzaktan İstanbul'u seyretmek de bir o kadar güzelmiş. İçeride kahve ya da kruvasan alabileceğiniz minik bir kafesi var. Kısa bir mola verebilirsiniz. Yavaş yavaş yukarı çıkarken her basamakta biraz daha manzaraya, İstanbul'a aşık oluyoruz. Bizim çok çok keyif aldığımız bir gezi oldu. Sen de birlikte gidelim dediğin kişiyi yorumlara etiketle. Bu manzaraya birlikte şahit olun. Anılarınızı bir yenisine ekleyin. Belki de bir sonraki vapur sizindir.